Arkadaşlar, boşaltım sistemi konusuna böbreklerde idrar oluşumundan devam ediyoruz. İdrar oluşumu için şimdi böbreklerimizde nefronlar vardı. Buralarda gerçekleşecek arkadaşlar. E, idrar oluşumu süzülme, geri emilim ve salgılama olarak üç olayla gerçekleşir diyor. Dediğim gibi nefronlarda gerçekleşecek. İlkiyle başlay- başlayalım. Süzülme, yani diğer adıyla filtrasyon. Kalpten aorta pompalanan kanın yaklaşık dörtte biri böbrek atardamarıyla böbreklere gelir demiş. Hepsi gelmiyor arkadaşlar. Bakın dikkat, biz e, aorttan gelen bütün kanı üre bakımından temizlemiyoruz. Anca dörtte birini böbreğe geldiği için dörtte birini temizleyebiliyoruz. E, sonra ne diyor? Nefronlara gelen kanda yüksek kan basıncı etkisiyle süzülme gerçekleşir diyor. Bizim glo- glomerulus kılcallarımızda kan basıncı yüksekti. Dolayısıyla burada süzülme gerçekleşecek. Süzülme nereden nereye doğru? Glomerulus kılcallarından Bowman kapsülüne doğru gerçekleşir diyor arkadaşlar. Ondan ufacık bir bahsetmiştik. Hemen şöyle önceki kağıdı göstereyim. Bu yeşille gösterdiğim oklar arkadaşlar süzülmenin gerçekleştiği yön. Burada e, bir yumak vardı değil mi? Hani şey diyorduk, bir kılcal damar yumağı diyorduk glomerulus için. Bu yumaktan ters C şeklindeki Bowman kapsülüne doğru süzülme gerçekleşecek. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla süzülme gerçekleşecek. Süzülme arkadaşlar tek yönlü ve pasif taşımayla gerçekleşiyor. Dolayısıyla A T P harcanmadan gerçekleşiyor. Ve bu süzüntünün içerisinde, yani glomerulus'tan Bowman kapsülüne geçen içerikte, süzüntüde neler var? Su geçiyor. Buradan bu arada süzüntü ne kadar fazla olursa e, o kadar fazla idrar oluşacak arkadaşlar. Yani atmak istediğimiz şeyler bunun içinde. Bakın mesela su, işte üre, ürik asit, amonyak, kreatin ve bazı ilaçlar vesaire demiş. E ama bakın yanı sıra glikoz, amino asit, aslında atmak istemediklerimiz de gidiyor. Onu daha sonra anlatacağım. Yani sırasıyla su, glikoz, amino asit, vitamin, iyonlar, sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, klor, bikarbonat iyonu, üre, ürik asit, amonyak, kreatin gibi bazı ilaçlar e, ve bazı ilaçlar atılıyor. Kreatinin arkadaşlar yüzde yüzü Atılır. Yani hiç kalmayacak şekilde atılıyor. Bu bizim işimize yaramıyor. Ee, bunlar demiş getirici atardamarda daha fazladır. Ne demek istemiş arkadaşlar? Şimdi tekrar şunu şöyle bir getireyim. Böbrek atardamarından kan geldi. İçinde üre bakımından zengin, değil mi? Ee, oksijeni bol vesaire kan var ama atmak istediğimiz maddeler de var bu kanın içinde. Glomerulus'a geldi. Atmak istediklerimizi attık. İşte süzüntüyü attık ve daha az olan geri çıktı, değil mi? Yani atmak istediklerimizi attığımız için onlarsız olan bir kan çıktı. Dolayısıyla yani götürücü atar damarla çıktı. Ee, bunlar getirici atar damarda daha fazladır götürücü atar damardan. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar ne demiş? Dikkat etmemiz gereken bir durum var. Bunlar geçiyor ama kan hücreleri, plazma proteinleri, yağ molekülleri arkadaşlar geçemez. Dikkat. Yani demek ki orada e, geçmesini sağlayan e, bölümler, geçiş, e, porlar diyelim yok. Bunlar geçemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu maddeler şu üçü getirici atardamarla götürücü atardamarda eşitler. Çünkü geçmedi zaten. Bir de ne diyor? Süzüntü dediğim şey unutmuyoruz arkadaşlar. Bowman kapsülüne geçen kısımda, tamam mı? Süzüntü içerik bakımından en çok doku sıvısına benzer diye söylüyoruz. Şimdi nefronlarda süzülme hızını etkileyen basınçlar var. Şimdi biz sadece glomerulustaki kan basıncını biliyoruz. O da meşhur glomerulustaki kan basıncımız, basıncımız yetmiş milimetre civarıydı arkadaşlar. Ama sadece bu mu? Şöyle bir çizersek şöyle basit bir şekilde. Burası Bowman kapsülü. İçinde de glomerulus kılcalları var. Bu tarafa doğru arkadaşlar yetmişlik bir basınç var. Doğru. Ama başka basınçlar da var. O da ne diyor? Glomerulus kılcallarındaki ozmotik basınç diyor. E, bu ozmotik basınç da arkadaşlar size bu arada illaki şeyi sormaz. E, rakamlarını bilmek zorunda değilsiniz. Sadece yan, yanında dursun diye hani bir, çünkü anlatacağım bazı şeyleri bir bakmamız lazım. E, bu basınçlar nereden nereye doğru? Glomerulustaki kan basıncı glomerulustan Bowman kapsülüne doğru. Tamam. Ama glomerulus kılcallarındaki ozmotik basınç arkadaşlar bakın Bowman kapsülünden e, glomerulus kılcallarına doğru. Yani arkadaşlar yetmiş bu tarafsa otuz iki buraya doğru bir basınç var. Tam tersine. Kan basıncına zıttıdır diyor. Sonra Bowman kapsülü içindeki hidrostatik basınç da var. Bu da arkadaşlar on dört milimetre civa.
Yani tekrar şöyle yazalım. Bu tarafa doğru da on dört var. Yani karşı yetmişe karşı iki kuvvet var. Tam tersi dikkat ederseniz. Dolayısıyla e, bu da Bowman kapsülünden glomerulus kılcallarına olduğu için net basınç ne kadar? Yani süzülme basıncı arkadaşlar ne kadar bakıyoruz? E, glomerulus'tan Bowman kapsülüne hangi basınçtı? birdeki basınçtı. Yani kan, glomerulustaki kan basıncından bahsediyoruz. O yetmişti. Peki Bowman kapsülünden glomerulus kılcalına iki tane basınç vardı. O da şu ozmotik basınç, yani otuz iki artı bir de on dörtlük olan vardı hidrostatik basınç. Ve arkadaşlar bizim net basıncımız yirmi dört milimetre civa. Şimdi e, sürekli sorular da karşımıza çıkacak. Ve e, yine söyleyeceğim, diğer sayfada da bununla ilgili bir durum var ama şimdi mantık olarak size diyecek ki glomerulustaki kan basıncı artarsa süzülme artar mı? Bakıyorum yetmiş yerine seksen olsa e, daha büyük bir rakam çıkacağı için evet süzülme basıncı artar. Süzülme hızı da artar. Peki glomerulus kılcallarındaki ozmotik basınç artarsa ne olur arkadaşlar? otuz iki yerine kırk iki olursa bu daha küçük bir rakam çıkacağı için hız azalır. Tamam mı? Ya da tam tersi bu az olursa arkadaşlar otuz iki yerine yirmi iki olursa süzülme basıncı daha fazla çıkacağı için ee, ne olacak? Süzülme hızı da artmış olacak. Yani bu şekilde düşüneceğiz. Dikkat. Son bir de şunu söyleyeyim. Zaten şurada yazdığımız şey ama e, yetmiş buraya doğruysa otuz iki ve on dört tam tersi. Net olarak arkadaşlar bu tarafa doğru yirmi dört milimetre civalık bir basınç var. Ve bakın ne diyor? Kan basıncını arttıran her faktör süzülme hızını, dolayısıyla da idrar miktarını da arttırıyor arkadaşlar. Dikkat, oradaki yetmiş değil de seksen olsa dediğim mevzu. Burada da zaten hepsine tek tek bir bakalım. Böbreklerde süzülme hızını etkileyen faktörler.